Cesarettepe'ye neden bu isim verildi? Hakkında farklı bilgiler bulunan ve adına anıt dikilen Mehmet Çavuş kimdir? Susuzluktan kıvranan Osmanlı askerlerine bir düşman bombasıyla gelen suyun mucizevi öyküsü. Pek çok Çanakkale kahramanı gibi büyük destanı neden anlatmak istemiyor, madalyasını neden takmıyordu? Çanakkale'nin Sırları, Cesarettepe Mehmet Çavuş anıtının gerçek ve çarpıcı öyküsünü araştırıyor.
Burası Cesarettepe. Çanakkale Savaşı sırasında ismini alan, ağır yükler taşımış, kahramanlık destanlarına ev sahipliği yapmış, tarihe damga vurmuş tepelerden biri. Hem Anzac tarafında hem Osmanlı ordusunda çok önemli bir yeri olan Cesarettepe bu adı nasıl almıştı?
Anzac kuvvetlerine karşı bölgeyi kahramanca savunan Mehmet Çavuş ve yirmi beş askeri bölgenin Cesarettepe ismini almasını sağlamışlardı. Mel Gibson'ın başrolünü oynadığı bir filme de konu olan Cesarettepe üzerinde Anzakların Nek yani boyun adını verdiği sırt da bulunuyor. Bu bölge Osmanlı askerlerinin kahramanlık destanları yazdığı, Anzakların büyük kayıplar verdiği çatışma alanları.
Peki tepeye isim verdiren, adına anıt dikilen Mehmet Çavuş kim? Tartışmasız Çanakkale Savaşı'nda onlarca Mehmet Çavuş vardı. Buradaki anıtın ve tepeye isim verdirten kahramanlığın da birçok hikayesi anlatılmış bugüne kadar. Bunlardan ikisi bugüne kadar ön plana çıkmış. Mustafa Kemal'in bizzat anlattığı düşmana taş ve sopa ile saldıran Mehmet Çavuş ve savaş sonrasında tarlada bedeni çürümemiş halde bulunan ve buraya gömülmüş şehit Mehmet Çavuş. Peki gerçek Mehmet Çavuş kim?
bin sekiz yüz seksen bir yılında Kırşehir Çiçekdağı'nda doğan Mehmet Çavuş, bin dokuz yüz on bir yılında Trablusgarp Savaşı'na katılmış, hatta burada evlenerek bir çocuk sahibi olmuş, daha sonra Balkan Harbi'ne, ardından da Çanakkale Savaşı'na katılmış. Bölük kumandanının şehit olması üzerine bölüğün idaresini ele alan Mehmet Çavuş, bir alay düşmana karşı süngü hücumu yapmış, düşman siperlerini ele geçirmiş. Bu kahramanlığın ardından zapt ettiği siperlere de Mehmet Çavuş Siperleri adı verilmiş. Enver Paşa tarafından rütbesi teğmenliğe yükseltilen, madalya verilen ve tedavi için İstanbul'a, sonra da hava değişimi için memleketine gönderilen Mehmet Çavuş, Atatürk'ün de yakından ilgilendiği ve hatta kendisine ipek mendil hediye ettiği bir kahramandır. Milli mücadeleye de katılmış, gösterdiği kahramanlıklarla Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından takdirname ve iki maaşla ödüllendirilmiştir.
Mehmet Çavuş ve askerlerinin kahramanlık destanı içinde bir de mucizevi bir olay var. Bizzat kendisinin yaşarken İkdam gazetesine verdiği röportajda anlattığı hikaye yaşananlara ışık tutar mahiyette. Havaların sıcak olduğu bir yaz günü. Cesarettepe'deyiz. Sağımızda deniz, düşman gemileri bombardımanı var. Sol tarafımız Korku Deresi'nin makinalı tüfek atışından zor durumdayız. Ve susuzluktan kırılıyoruz. Hemen Korku Deresi'nde bulunan bir çamur eşeleyip susuzluğumuzu gidermek istedik. Fakat bunu gören düşman burayı bombardıman etmeye başladı. Allah'ın bir hikmeti. Bombalardan birisi bizim su aradığımız o çamurun içine saplandı. Ve oradan gürül gürül su çıkmaya başladı. Kana kana içtik. Susuzluğumuzu giderdik ve kendimize güç geldi. Allah'ın bize yardım ettiğini anladık. Ve buradaki anıtın öyküsü. Bu anıtın iki önemli özelliği var. Birincisi savaştan hemen sonra yapılan dört orijinal anıttan biri. Ancak bin dokuz yüz otuz beş yılında kaidesi de daha sonra da kendisi yenilenmiş. Kalan son orijinal anıt Kireçtepe Jandarma Şehitliği anıtıydı. O da bu yıl yenilendiğinden orijinalliğini kaybetti. Artık Gelibolu savaş alanlarında savaştan hemen sonra yapılmış orijinal bir anıt maalesef yok. Ama Cesarettepe Mehmet Çavuş anıtının bir ayrıcalığı daha var. Büyük abide yapılmadan önce anma törenleri ve etkinlikler burada yapılıyordu. Hatta Mustafa Kemal Atatürk sağlığında bu etkinliklerden birini bizzat kendisi organize etmişti. Peki Cesarettepe Mehmet Çavuş anıtının öyküsü ne?
Miralay Şevki Aker hatıralarında bu anıtı bizzat kendisinin yaptırdığını, yüksek sırtta düşmanlarımızın Arıburnu ve Anafartalardan geri çekildiğini ilk ihbar eden ve bazı erlerimizi şehit eden bir lağım patlamasının yaşandığı yere iki taraf siperlerinin tam ortasına yaptırdığını anlatır. Aker hatıralarında bu anıtın yerine yeni bir anıt yapıldığını ve halen ziyaretgah olarak kullanıldığını duyduğunu ve bu durumdan memnun olduğunu da ifade eder. Miralay Şevki Aker'in tarif ettiği yer, bugünkü Mehmet Çavuş abidesinin bulunduğu yerdi. Cesarettepe'de, Anzakların thenek yani boyun diye adlandırdığı bölgede, Türk ileri siperlerinin bittiği noktadaki anıt, Mehmet Çavuş ve beraberindeki yirmi beş askerin anısına bin dokuz yüz on dokuz yılında yapılmış. Bölgede yaşayan köylüler, önceden biz orada Kur'an okuyor, kazanlarla pilav pişirip şehitlerimiz için hayır yapıyorduk diyorlardı.
Soyadı kanunu çıkınca Can Polat soy ismini alan Mehmet Çavuş, Çanakkale'nin simge isimlerinden biriydi. Pek çok Anadolu kahramanı gibi yoksul bir Anadolu köylüsüydü. Üstü başı dökük diye madalyasını takmazdı. Çanakkale Savaşı'na ya da sonradan katıldığı Kurtuluş Savaşı'na dair anılarını anlatmaktan imtina ederdi. Çünkü onlara göre kendilerine sadece görevlerini yapmışlardı. Ve anlatacak fazla bir şey yoktu. Çünkü onlar destanlar yazan yüksek ruhlu gerçek kahramanlardı. Çanakkale'nin Sırları ekibi olarak kendilerini anlatmayı sevmediği için belki de haklarında pek çok hikayeler üretilen gerçek kahramanları saygı ve minnetle selamlıyoruz.